Arkadaşlar merhaba. Rastgele Dostlar kanalına hoş geldiniz. Şu anda şöyle bir şeyle karşılaştık. Pet şişenin kafası kesilmiş. İçine büyük ihtimal yem konulmuş. Kefal veya da levrek olmak üzere bir balık şu anda şeyin içine girmiş. Petin içine girmiş. Çek abi, çek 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 çek. Şu anda arkadaşlar kepçeyle almaya çalışacağız. Aha, dibe girdi. Elleme elleme, çıksın o. Evet arkadaşlar, şu anda görüyor musunuz? Bidonun içine girmiş, kafası sokmuş, geri geri çıkamıyor balık. Bu bir yakalama taktiği. Büyük ihtimal arkadaşlar levreye benziyor bu balık. Aa, çıkacak şimdi. Çıkacak çıkacak. Dur. Arkadaşlar pause yapıyorum şimdi, bekleyin. Abi çıkacak çıkacak. Bu tarafa, bu tarafa. Elleme, yüzsün şimdi öyle doğru güzel yüzüyor. Şu anda balığı.
Abi geçsene.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar levreğimizi aldık. Böyle levrek görmediniz arkadaşlar. Görmeniz lazım. Böyle bir şey denk geldi bize. Arkadaşlar balığımız levrek.
Oo, maşallah.
Arkadaşlar bidonun içine girmiş. <laughs> Arkadaşlar levreği gördünüz mü?
Kocaman. İki karış ha.
Arkadaşlar 44 santim <laughs> bir levrek aldık. Şöyle bir bidon var arkadaşlar. Kafasını buradan içine sokmuş. Geri çıkamamış, balık suyun içinde yüzüyordu. Arkadaşlar balığımız bu. Arkadaşlar bayağıdır suyun içindeymiş. Burada bayağı bir iz olmuş levrekte. Selim abiyle birlikte balığımızı çıkardık. Kısmetimizde İspari'ye geldik.
Pazar sabahı ne kısmet ne
Levrek aldık. Herkese rastgele. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Silivri Liman'dayız. Tüm güzellikler sizde olsun. Oltanız keskin olsun.
levrek var burada.
Arkadaşlar levrek var limanda her zaman. Arkadaşlar yavru balıkları suya geri iade ediyoruz. Limit altı balıkları almıyoruz. Kırlangıç. Oo.